Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her meselede olduğu gibi bizim için en önemli mesele olan duada halimizi sahibimize takdim. Zaten bil, bilmiyor mu? Zaten görmüyor mu? Zaten işitmiyor mu? Sorusu kalpten vesvese olarak nefisten geliyor, etraftan geliyor. Fakat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu manayı Cenab-ı Hakk'ın kulunun ihtiyacı Cenab-ı Hakk'ın verdiğini, kulunu rahmete döndürmek için, kulunu kendisine döndürmek için bunu bir sebep olarak halk ettiğini beyan ediyor. Ve bu manada bir sıkıntı olduğunda dua etmemeyi Cenab-ı Hak ben ona gücenirim, darılırım gibi bizim anlayabileceğimiz bir manada sevmediğini, razı olmadığını beyanla Efendimiz bize takdim ediyor. Ha Bediüzzaman Hazretleri de diyor ki dua ettiği zaman dua eden adam aslında halis bir iman ortaya koyar. Yani dua ettiği zaman şunu itiraf eder ki bütün hadiseler Cenab-ı Hakk'ın elindedir. Yağmuru Allah yağdırır, topraktan bitkiyi Allah bitirir, kalbimizi Allah çalıştırır, aklımızı Allah çalıştırır. Yani sebepler de, müsebbep de, sebepler ve sebeplerin sonuçları da Cenab-ı Hakk'ın elindedir. Dolayısıyla da dua ettiğimiz zaman halis bir imanı elde etmiş oluruz. Halis bir imanı göstermiş oluruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dua ibadetin özüdür buyurduktan sonra şu ayet okudu. Dua ibadetin özüdür. Şimdi bir şeyin özü önemli. Biz ne için yaratıldık? Ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liyabudun. Kulluk için yaratıldık. İnsanlar ve cinler Allah'a kulluk yapsınlar diye yaratıldılar. Yani Allah bizi yarattı, biz Allah'a ihtiram edeceğiz. Allah'ım bizi iyi ki sen yarattın. Sana kainatın zerratı adedince minnet ederiz, teşekkür ederiz, hamd ederiz, şükrederiz diyeceğiz ve bunu hakikaten göstereceğiz. Ve Cenab-ı Hak da bizi razı olup cennetine alacak, büyük nimetlerinden ikram edecek. Şimdi olay bu. Olayın bir açısı yaratılış, karşı tarafta uluhiyet dairesine karşı rububiyet dairesi, yaratıcılığa karşı kulluk. İbadetin de özü, yani özün özü dua. Ve şu ayet-i kerime Efendimiz okumuş. Bana dua edin de size karşılık vereyim. Bana kulluk etmeyi kibirlerine yediremeyenler. Bak Hazreti Allah ibadet etmemeyi, dua etmemeyi kibirlerine yedirememe olarak ortaya koyuyor. Yani bir kul niye dua etmez? Bir kul niye ibadet etmez? Kibrine yediremiyor, gururuna yediremiyor. Ha, onlar alçaltılmış olarak cehenneme gireceklerdir. Ha, sonuç, cehenneme girmek istemiyorum. O zaman Rabbi Rahim'ime iltica edeceğim. Rabbi Rahim'ime dua edeceğim. Gururla değil mütevaziane gideceğim. Men tevâzâ rafahullah. Tevazu göstereni Hazreti Allah yükseltir. Efendimiz bunu beyan ediyor. Şimdi duanın da bize sırlarını veriyor. Şimdi bazen yersiniz, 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 kımıldayacak haliniz kalmaz. Hadi cenazelerde de çok olur. Artık o kadar yediriyorlar ki hadi mevtanın ruhuna bir Fatiha okuyalım, okuyorsun ama yani zor dönüyor dilin. Bazen hakikaten kalbin kasavet bağlar, zihin darmadağınık, iç alem darmadağınık, dua edesin gelmez. Fakat bazen de olur, hafif acıkmışsındır. Aklına böyle sevdiğin, tanıdığın, seninle çok alakadar olmuş, senin üzerinde hakkı hukuku olan bir tanıdığın gelir. Burnun biraz sızlar. Şöyle bir dua etmeye karşı içinden bir his hissedersin. Efendimiz diyor ki kime dua kapısı açılmışsa, yani kimin içine böyle bir his gelmişse, bir dua edeyim hissi gelmişse, Mevla-i Müteal'den bir isteyeyim hissi gelmişse, ona rahmet kapıları açılmış demektir. Ya rahmet-i ilahiye geniş geniş. Yani rahmet-i ilahiye geniş geniş geniş, haricine kimseyi atmaz. Rahmet-i ilahiye geniş. Şimdi rahmet-i ilahiye geniş, o rahmet vermek istiyor. Şimdi vermek isteyince de senin iç aleminde böyle bir isteme arzusu meydana getiriyor. Kime dua kapısı açılmış ise ona rahmet kapıları açılmış demektir. Ya rahmet kapıları açıldığında durma, yürü. Rahmet kapıları açılmış. İste verilecek. Çal kapıyı açılacak. İste verilecek. Hak dostlarının kelamlarıyla. Allah'tan istenen şeyler arasında Allah tarafından en çok sevilen şey afiyet nimetidir. Şimdi afiyet hasene gibi, Rabbena etine fid dünya haseneten, hasene ve afiyet cami kavramlar. Yani günahtan arınmış olmak, hastalıktan arınmış olmak, borçtan arınmış olmak, yalnızlıktan arınmış olmak. Yani ruhen ve ceseden tam bir iyilik halinde bulunmak. Sağlığın da tarifidir. Şimdi Allah'tan istenen şeyler arasında Allah tarafından en çok sevilen şey afiyet. Afiyet de niye? Yani dışarıda bir şey kalmıyor.
En büyük Allah'ın sevdiği istenen şey afiyet. Dua, dua ne işe yarar? Efendimiz diyor ki inen ve inmeyen her şey için faydalıdır. O zaman bakın, Filistin meselesini dert mi ediniyoruz? Doğu Türkistan meselesini dert mi ediniyoruz? Dünyanın herhangi bir yerindeki Müslümanların, insanların eziyet çekmesini dert mi ediniyoruz? Kendi günahımızı, maddi ve manevi akıbetimizi dert mi ediniyoruz? Evladımızın, hanımımızın, kocamızın, anamızın, babamızın, dedemizin, kimse dert mi ediniyoruz? Elimizde dua gibi bir büyük kılınç, elimizde dua gibi bir büyük kalkan, elimizde dua gibi bir büyük sermaye. Sükutum da bu, patriotum da bu. Atacağım füze de bu, karşılayacağım kalkan da bu. Niye? Her şey Allah'ın elinde. Ve dua Hazreti Allah'tan istirham. İnanın, yani yeminle de söyleyebilirim, dünya kadar büyük zatların ifadeleri var. Biz tam inanarak, tam tam, tam inanarak, tam teveccühle, tam ciddiyetle, tam halis, her şeyimiz ona bağlı, bağlıymışçasına. Hak dostları derler, yani arkanda Azrail aleyhisselam hazır bekliyor. Önünde cehennem, üstünde Sırat Köprüsü ve sen onun üstündesin. Bu haleti ruhiyede ya da iki dakika sonra kurşuna dizileceksin. Ya da iki dakika sonra gelip senin ruhunu kabz edecekler. Bu haleti ruhiye içinde inanın iki milyar alemi İslam'ın hepsi değil de zekatının zekatı samimane dua etse yarın biz farklı bir dünyaya uyanırız. Hem şahsi alemimizde hem insanlık aleminde. Bunun o kadar çok örneği var ki. Yani ızdırar haline gelmiş insanların yaptığı duaların kabulüyle ilgili böyle farklı yerlerde takip ediyorum, okuyorum. Oku, çarpıyor beni. Yani hiç beklemediğim bir sonuç şak diye gerçekleşiyor. Yeter ki sen mustar ol, mustar ol. Sular gibi çağlasan, Eyüp gibi ağlasan, ciğergahı da ağlasan ahvalini sormaz mı? İşte Yakup Aleyhisselam ağlamış, Allah kapıyı açmış. Yusuf Aleyhisselam ağlamış, Allah kapıyı açmış. Yunus Aleyhisselam ağlamış, Allah kapıyı açmış. Muhammed Mustafa ağlamış, Allah alemi var etmiş.
Kazayı sadece dua geri çevirir. Öyleyse dua edin. Bakın Muhammed Mustafa'nın Aleyhisselatü Vesselam bize emri, bize tavsiyesi. Şimdi yani Can Simidi diye bir kitap vardı. Can Simitleri. Böyle arada az zamanda çok şey kazanmanın, az bir vakit ayırarak çok şey elde etmenin şeylerini, örnekler mesela Kadir Gecesi gibi, Recep, Şaban, Ramazan gibi, Cuma Gecesi gibi, işte Zilhicce'nin onuncu gecesi gibi, Ramazan gibi, oruç gibi, teheccüd gibi, teravih gibi. Şimdi bu hadis-i şerif Sahih-i Buhari'de Ebu Hureyre Hazretlerinden bize nakledilmiş. Cuma gecesi demiyor. Ramazan gecesi demiyor. Kurban gecesi demiyor. Arefe gecesi demiyor. Regaib demiyor. Mevlid kandili, Berat kandili, Miraç kandili, Kadir gecesi demiyor. Her gece Efendimiz şöyle buyurdu. Her gece. Her gece ne demek? Bu gece de dahil. Yarınki gece de dahil, dünkü gece de dahil. Yani inanın ya ben bazen düşünüyorum Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin genişliği karşısında biz ne kadar yani ilgisiziz, biganeyiz. Düşünün bir arkadaşınız her gün gelse, sizin kapınızı çalsa ve evinizin karşısında otursa, sizin çıkmanızı beklese bir, iki, üç, dört, beş, kırk, yüz, bin, bin bir devam ediyor. Ya dışarıdan bakan size de demez ulan ne insafsız adamsın, ne vicdansız adamsın. Çıkıp ilgi alaka göstermiyorsun. Birisi var bize bizden daha yakın, birisi var bize bizden daha şefkatli, birisi var bizi bizden daha çok seviyor. Birisi var bizim üzerimizdeki hakkı bizden daha çok. Her gece, her gece Rabbimiz gecenin son üçte biri girince dünya semasına tecelli eder. Her gece, her gece gecenin son üçte birinde dünya semasına rahmetiyle Cenab-ı Hak nüzul ediyor. Yok mu bana dua eden, ona karşılık vereyim. Ya işte kimin saçım ağardı, gözüm bozuldu, hastalıklarım var, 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 çocuk ev vereceğim, bilmem ne yapacağım. Dünya kadar problemimiz var, derdimiz var. İslam aleminin zaten derdi. Sokaktan çıktı mı bir tane Suriyeli muhacirle karşılaşıyorsun. Yani İslam aleminin derdi bu. Bütün alem İslam böyle. Ve her gece, her gece kapılar açılıyor. İsteyin kullarım vereyim.
Herkes uyuyor. Gece on ikiye kadar film seyredildi, haber seyredildi. Açık oturum izlenildi. Sabah namazına kalksak Allah bereket versin. Bir gün talebelerinden birisi Bediüzzaman Hazretlerinin akşam namazından sonra demek ki bir şey yedi, ağırlık mı çöktü, uyumuş, yatmış. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri geliyor, diğer talebeler var. Onun yanına şöyle biraz sesini sertleştirerek duaların, duaların müstecab olduğu bir vakitte nasıl yatarsın? Duaların müstecab olduğu bir vakitte nasıl yatarsın? Tahir Mutlu abi bir gece teheccüd namazına kalkamamış. Hıçkıra hıçkıra ağlamış. Ben bir teheccüdü nasıl kaçırırım? Her gece, her gece. Ya her gece Cumhurbaşkanı değil, Amerikan başkanı değil, kainatın sahibi. Ol deyince kün feyekün, ol deyince her şey olan ve bizi var, var eden ve ebediyen var, varlığımız devam ettirecek olan sahibimiz, Mevlamız her gece dünya semasında rahmetiyle nüzul ediyor. Ramazan'da değil. Bak ısrarla altını çizmek istiyorum. Ramazan'da değil, her gece. Daimi kulluk. Her gece. Yok mu bana dua eden duasına icabet edeyim, karşılık vereyim. Yok mu benden bir şey isteyen ona istediğini vereyim. Yok mu benden bağışlanma dileyen onu bağışlayayım buyurur. Her gece. Kullarım, kullarım sana benden soracaklar. Ben onlara yakınım. Dua ettiklerinde dualarına icabet ederim. Kullarım sana beni soracaklar. Ben onlara yakınım. Şimdi fe inni karib bu kadar yakın olan bir zat ve dualarımıza icabet eden bir zat. Dua eden dua ettiğinde duasına icabet ederim. Şimdi hadislerde var, Allah Ya Rab bana Hazreti Meryem gibi mübarek bir kız evlat ver diyene ya kız evlat verir, ya erkek onun için daha hayırlıysa erkek evlat verir. Bak ya kız verir ya erkek verir. Ya dünyada vermez, ahirette çok daha hayırlısını verir. Efendimiz diyor ki bir kul mahşer meydanına gelir, amelleri tartılır, sevapları haseneleri konulur. Günahı çok sevabından. Sonra dön bak, bak senin bir şeyin daha var derler. O düşünür, Allah'ın başka bir şeyim yok der. Hep hatırla, bütün hatırladıklarım bu, başka bir şey yok. Dön bak bir şeyin daha var. Döner bakar dağ gibi bir sevap.
Bu ne der? Ona denilir ki dünyada, dünyada Allah'tan istediklerinin bir kısmını Allah dünyada vermemişti. Burada böyle katlamalı veriyor. O zaman şöyle der: Allah'ım keşke dünyada hiçbir duamı kabul etmeseydin, hepsini burada verseydin. Hasenatı ağır basar. Bakın, şeytan fitne veriyor, nefis fitne veriyor. Dua ettin, duanın karşılığını almadın. Ya duanın karşılığının alıp almadığını sen bu dünyada bilmiyorsun ki. Dünyayı ve ahireti yan yana koyacaksın, oradan bakacaksın. Hazreti Allah diyor ki boş yok. Bir hadis-i şerif daha var. Bakın bu çok etkiler beni. Efendimiz Hazretleri ferman buyuruyor. Süneni Tirmizi'de geçiyor. Hazreti Selman naklediyor. Rabbiniz haya ve ikram sahibidir. Rabbiniz haya ve ikram sahibidir. Kulunun dua için kalkan ellerini boş çevirmekten haya eder. Ya düşünün, müthiş ikram sahibi ve haya sahibi bir zat. Kerem sahibi, malı var, zengin. Karşısındakinde ihtiyacı var, istiyor. Elini boş döndürmez, haya eder. Hazreti Allah diyor ki, Efendimiz diyor ki Cenab-ı Hak hayıdır, haya sahibidir, kerimdir. Kul ellerini kaldırıp açtığında Hazreti Allah boş döndürmeye haya eder. Ya her gece kapıları açıyor, elini kaldıran da boş döndürmüyor. İstemezseniz de gücenirim diyor. Yani daha, daha ya ne denebilir? Eğer istemiyorsak, eğer rahmet kapısını dövmüyorsak, eğer ihtiyacımızı, açlığımızı Hazreti Allah'a takdim etmiyorsak, halbuki sıkıntılar da bizim ihtiyacımızı Allah'a takdim edelim diye gönderilir. E o zaman yani Efendimiz diyor ki Ramazan'da da bir kul affolmazsa ne zaman affolacak? Yani bir adam dişi ağrımış affolmuyorsa, gözü ağrımış affolmuyorsa, böbreği ağrımış affolmuyorsa, bir sıkıntı musibet gelmiş affolmuyorsa, yani uyanıp da rahmet kapısını dövmüyorsa, e daha ne zaman affolacak? O zaman eceli gelince melek tutar götürür. Ama o zaman da işte iş işten geçmiş olacak. Cenab-ı Allah iş işten geçmeden inabe edip rahmet kapısını dövüp iltica eden kullarından eylesin. Allah'a emanet olun efendim.